Until then, nope, a nope, a nope, a nope, definitely nope, a nope, nope, a nope. Probably never, ever, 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 ever gonna happen. Oh no.
Hocam e, Almanya'da gıda enflasyonu yüzde iki, Türkiye'de TÜİK'in açıkladığı yüzde kırk sekiz.
Evet. Evet.
Niye bu kadar fark var? Biz niye bu kadar yüksek gıda enflasyonu Türkiye'de?
TÜİK yalancı olduğu için yani şimdi tü, TÜİK yalancı olduğu için başka bir şey değil yani.
Efendim? Sizce e, Türkiye'deki gıda enflasyonu gerçekte ne kadardır?
Şu anlarda yüzde yüzü geçkin be. Yüzde yüzü geçkin yani şu anda yani onun için TÜİK, TÜİK'in lafına kimse inanmıyor ki. Kendi kendine konuşuyor, başka bir şey yaptığı yok yani.
Abi Türkiye'deki gıda enflasyonu düşürmek için ne yapmalı iktidar? Ki düşsün.
Çekilip gitmesi lazım.
İktidarın gitmesi lazım.
İktidar.
Bir dakika abi, sen ne diyorsun abi?
İktidarın gitmesi lazım.
Çekilip gitmesi lazım. Abi gitmiyor abi, yani düşmesi için gıda enflasyonu, normal enflasyonu, hayat pahalılığının düşmesi için ne yapması lazım?
Dürüstçe davranacaklar, müteahhitlere yedirmeyecekler paraları. Vatandaşın parasını vatandaşa verecekler. O kadar basit yani.
Tarıma destek verecek. Hayvancılığa destek verecek. Tarıma, hayvancılığa bunlara destek verecek yani. Bunu çocuk bile biliyor ama maalesef başındakiler bilmiyor yani.
Gıda enflasyonu ancak o zaman düşer yani, değil mi hocam?
Tabii ki yani. Tabii ki yani sen tarımını artırırsan, üretimini artırırsan edersen tabii ki gıdan düşer yani.
Tarımı.
Biz bu gıdayı yeni görmüyoruz, yeni de yemiyoruz yani. Ama sayelerinde hiçbir şeyi yiyemiyoruz yani.
Sağ ol, çok teşekkür ederim. Abi Türkiye'de gıda enflasyonu yüzde kırk sekiz, Almanya'da yüzde iki. Neden abi? Bizde yüksek.
Vallahi ben düşünemiyorum ya.
Ha?
Düşünemiyorum ben.
Düşünemiyorsun abi.
Evet.
Ne abi, düşünceni mi kaybettin ya?
Evet.
Evet. Yani. Türkiye'de gıda enflasyonu yüzde kırk sekiz, Almanya'da yüzde iki. Nasıl değerlendiriyorsunuz? Türkiye'de niye bu kadar gıda enflasyonu yüksek? Bir de TÜİK'in açıkladığı gıda enflasyonu değerleri bunlar.
Valla eee,
Yükselen bir kart var yetmiş lira altmış lira değil mi? Sonra
eskiden beğenmiyorduk da şu an bir başka geldi artık gözümüze. Şimdi eee, çok yüksek tabii ki. Biz kendi ürettiğimizi yiyemediğimizin farkındayız. Kendimiz üretiyoruz, giyemiyoruz. Üretiyoruz, yiyemiyoruz ve dışarıdan ihracat yapılması nedeniyle tabii ki Türkiye'nin maalesef hali böyle. Yani bir Almanya'da yüzde iki ile Türkiye'ye bir baz aldığınızda korkunç rakamlar. Vatandaş hiç iyi bir durumda değil. Ee, genel olarak baktığımızda hiçbir şey gözüktüğü gibi değil aslında ama e, çok sıkıntılı, çok zor bir dönem. İnşallah bir an önce düzelmesini talep ediyoruz.
tarım ülkesi olmamıza rağmen
Ee, evet, tarım ülkesi olmasına rağmen böyle. Eğer tarım ülkesi olmasaydı herhalde Afrika gibi açlıktan ölecektik. Başka bir e, şekli yok bunun.
Valla ürettiğimiz, kendimiz zaten üretiyoruz.
Ne yapması lazım iktidarın?
Çiftçinin desteklenmesi gerekiyor. Bu kadar ihracat değil, dışarıdan değil. Biz ürettiğimizi yememiz gerekiyor.
Demek ki yetmiyor ürettiğimiz ki dışarıdan ithal ediyoruz.
Bizim ürettiğimiz ne münasebet? Dışarı, dışarıya gönderildiği için bize yetmiyor. Öyle bir şey var mı? Yok öyle bir şey. Bu tarım ülkesinde hala tarım devam ediyor. Bütün her şeyimiz olmasına rağmen olabilir mi öyle bir şey?
Ama biz bak e, yani buğday dışarı göndermiyoruz ki, dışarıdan buğday alıyoruz. Yani sadece hani dışarıdan ürettiğimizin dışında üretip de yetmediği ürünler var, onları dışarıdan ithal ediyor.
Haklısınız, haklısınız. Yok yok, çoğu birçok o zaman üretime daha çok e, başlamamız gerekiyor. Bizim toprağımız var, bizim yerimiz var.
Örneğin can,
Biz niye baş dışarıdan alıyoruz ki bunu?
canlı hayvan geliyor biliyorsunuz.
Ne münasebet?
Bugün üç harfli marketlerde
Doğuda canlı hayvandan geçilmiyor. Her yerde yetişiyor. Küçük baş bu tarafta, büyük baş o tarafta. Yani bizim bunları almamızı ge- gerektirecek herhangi hiçbir şey yok.
ama niye bu kadar pahalı yiyoruz? Hem ithal ediyorsun, hem içerideki e, tarıma, e, hayvancılığa destek olmuyorsun.
İşte enflasyon yok ya ülkede. Ülke çok iyi durumda ya. O yüzden beyefendi. Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun. Almanya bizi kıskanıyor mu abi?
Bilmiyorum abi.
He?
Bilmiyorum.
Niye bizde enflasyon bu kadar yüksek abi gıdada?
Baştakilere sor.
Eyvallah abi.
Vallahi yüzde yüzün üzerinde bizdeki enflasyon yani. Her gün zaten ürünler malum zaten pahalanıyor oluyor yüksek fiyatlarda. Yani bir gün önce veya bir hafta önce aldığımız ürünü tek hafta aynı fiyatı alamıyoruz yani.
Hocam karnabahar altmış yetmiş lira, bu ne abi ya?
Evet doğru evet.
Pazarda.
Karnabahar doğru efendim. Brokoli yine altmış lira, elli lira, altmış lira kilosu. Bir karnabahar doğru yetmiş lira, seksen lira. O da orta boy ya, büyük boy da değil yani.
Eyvallah. Almanya bizi kıskanıyor mu hocam?
Evet kıskanıyor ya tabii doğru. Çünkü a,
Niye bizde bu kadar enflasyon yüksek değil diye mi kıskanıyor?
ay bizde yüksek diye kıskanıyor. Evet yani onlar da yüksek değil. Biz de tabii onlara alım onların alım gücü tabii bize göre çok çok iyi yani.
Ha bizde yüksek diye.
E, tabii doğru yani.
Aynen öyle abi. Peki nasıl düzelir abi gıdadaki enflasyon ve hayat pahalılığı? Nasıl?
Vallahi bizim üretmemiz lazım. Ya. Üreten bir ülke olmamız lazım yani. Üretmediğimiz sürece dışarı bağımlılıktan dolayı bu böyledir yani. Bütün çünkü e, gıdayla ilgili e, alınan ilaçlar falan hep dışarıdan geldiği için tabii ürünler pahalı. Pahalı olunca tabii istersen fiyatlara yansıyor. E, tabii köylü de haklı. Ondan da alım gücü düşük. Mecburen hani geçinmesi lazım. Geçinmek için de tabii o da yüksek fiyatla satması lazım. Tabii malum yükseliyor fiyatlar ister istemez yani.
E bir de yani e, tarladan çıktığı fiyatla tüketici e,
Çok fark var. Yüzde üç yüz fark var belki de öyle diyeyim. Daha fazla ya.
aradaki uçurum korkunç yani.
Evet çok ya doğru. Yani bugün mesela adam beş liraya mandalini satamıyor ama bugün otuz beş kırk lira mandalina kilosu yani.
kırktan aşağı mandalina yok hocam.
Yok evet yok hocam. Ne yazık ki öyle yani.
Aynen.
İnşallah iyi olacak.
Diyorsun.
Teşekkür ederim.
Eyvallah, gitme.
Ya şimdi tabii ki burada, buradaki şeyler, sıkıntılar biraz fazlalık oldu. Yani fazlalık olduğu için
Normalde vatandaşın hissettiği gıda enflasyonu kaçtır sizce?
ya şey olması lazım.
Ya pazara gittiği zaman bir...
Düşük olması lazım şimdi dediğin gibi. Yani yani, yani mesela enflasyon şey olması, şey, düşük, şey olması lazım.
Pardon?
Yani düşük olması lazım.
Düşük mü peki?
Değil.
E niye yüksek diye soruyorum ben de işte.
E işte onu biz şey yapamıyoruz.
Sizce niye yüksek?
Bir vatandaş olarak bunu nasıl değerlendiriyorsun?
Ya e, şeyler var dediğim gibi. Yani ben söylemedim, sıkıntı oluyor tabii bunlar.
Ne?
Yani bu hükümetin şeyi olsun şey olsun sıkıntılar oluyor.
Eyvallah baba, sağ ol, teşekkür ederim.
Tamam.
Eyvallah.
İyi, siz nasılsınız?
Eyvallah, sağ olun, çok teşekkür ederim. Türkiye'de gıda enflasyonu yüzde kırk sekiz TÜİK'in açıkladığı değerler. Almanya'da yüzde iki. Almanya bizi kıskanıyor mu hanımefendi? Ve bizde niye bu kadar yüksek gıda enflasyonu?
Almanya bizi ne kıskansın? Allah artık bak ay, ne diyeyim ben şaşırdım yani. Aniden
Tutuklanmamak için konuşmuyorum de.
Evet.
Re- küfür etmemek için konuşmayayım en iyisi.
Vallahi.
İnsanlar açlıktan ölecek seviyeye geldi yani, rezalet.
Neden bizde bu kadar gıda enflasyonu yüksek TÜİK'in değerlerine göre? Normalde vatandaşın sokakta hissettiği enflasyon,
Ne hayvan kaldı, ne bakliyat kaldı, ne bitki kaldı, ne hiçbir şey. Her şeyi dışarıdan ithal etmeye başladık. Rezillik sonu ne olacak Allah bilir.
gıda enflasyonundaki bu artışı ve hayat pahalılığını önlemek için ne yapılmalı ki düşsün?
E baştakinin gebermesi lazım.
Vallahi.
Bizde bizde yüzde yüz olmuştur yani. Olmuştur. Yani bunu tam ölçemiyoruz ama yüksektir. Ee, bunun aslında çok büyük nedenleri de var. Yani e, burada hükümetin hataları da var. E, vatandaşın ahlaki problemleri de var. Esnafın, esnafa, esnaf şimdi zam gelmeden önce zam yapıyor esnaf. Ya bu da bir ahlaki çöküntü yani. Hani buna devlet bir şey yapamaz. Ama devletin yapması gereken şeyler de var burada. Yani şunu yapabilir. E, belediyeler. İşte belediyelerde bir türlü kamu görevlileri var. Bunların başında zabıtalar var. Ben pazara çıkıyorum. Bir tane zabıtanın fiyat kontrolü yaptığını görmedim. Veya esnafa. Esnaf da olabilir. Bunu maliye de yapar, zabıta da yapar. Yani birlikte belediyeler ve hükümet birlikte çalışıp koordinasyonu çalışmaz.
Koordinasyonlu.
Yoksa tek hükümet hiçbir şey yapamaz yani. Yani buna belediyelerin kat, katkıda bulunması gerekir bence. Yani topyekun bir savaş savaştır bu. Yani enflasyonla mücadele sadece devletin yapacağı bir şey değildir. Buna bir şey bir şey yapamazsın. Yani ben yirmi yıllık kamu, kamu görevi de yaptım. Özel sektörde de çalıştım. Ya elli yedi yaşındayım. Değişik hayat birikimlerim var. Ya tek e, bir, bir bölümün yapacağı bir şey değil bu. Bu topyekun bir savaş gibidir. Yani burada Maliye Bakanı topla, toplayacak belediye başkanlarını, belediyenin e, ekonomik daire başkanlarını hükümetle birlikte koordineli çalışacak. Yoksa sadece diye, diyemeyiz ki ya hükümet iyi çalışmıyor. Hayır, hükümet yapamıyor. Yeterli gelmiyor. Niye elindeki Maliye Bakanlığı'nın memur katsayısı kaç tane? Şimdi düşünün, bin tane memur alalım maliyeye, denetlesin ama o bin tane memurun maliyeti de yüksek. Bu sefer devlete tekrar yük, yük, yük getirmiş olacağız yani ülke olarak. Ama belediyede çok kamu görevlisi var. Yani atıl atıl olacak. Mesela bir dairede beş tane görevli var. Bir veya iki tanesi yeterli bunun. Onu üç tanesini farklı yerlerde değerlendirilebilir. Yani burada bir devrim gerekir ya.
Eyvallah. Hocam yani e, Gıdadaki enflasyonun ve hayat pahalılığının düşmesi için ne yapılmalı?
Devrim gerekir.
Yani iktidar ne yapmalı abi?
Yani çok yönlü çalışma, çok yönlü devrim gerekir diyorum bakın. Yani burada bir devrim yapmak lazım. Yoksa gü- güncel şeylerle, güncel çalışmalarla işte bir yasa çıkardım bunu uygulayacağım demekle yürümez diyorum ya. Yani bu geniş bir kafa yorulması gereken bir konu buraya, bu konu.
Eyvallah.
Lütfen yetkililer bunu devrim gibi düşünsün yani. Hani e, savaş diyoruz, P K K diyoruz ama ekonomide bir de şey yani. O da bir savaş gibi ekonomide.
Aynen, aynen.
Yani yani bu, bu benim dinlediklerim vatandaşa sorsan çoğu haklı diyecek yani.
Eyvallah.
Çünkü ben de vatandaşım. Ben de vatandaşım.
Aynen.
Bunu
Önce kendimizi düzeltmemiz lazım. Biz kafamıza göre fiyat koyuyoruz. Adam beş liraya alıyor götürüyor orada yüz liraya satıyor. Bir tek çözümü var, denetim. Denetim, denetim. Eğer denetim olursa her şey çözülür. İyi günler.
Eyvallah. Eyvallah. Neden yüksek bizde bu kadar?
Türkiye'yi Türkiye'yi mahvettiler. Bu kadar olmadı yani. Yazıklar olsun yani. Bu kadar da şey olmaz.
Nasıl düzelir?
Yani hayat zam yapmayalım diye hayatın şartlarını indirime insanları dolandırıyor. Başka diyecek bir şeyim yok. Çok pahalı her şey. Şey.
Eyvallah abla, sağ ol. kırk sekiz.
Evet.
Almanya'da yüzde iki. Niye bu kadar fark var abi? Bizde niye bu kadar yüksek?
Orası Almanya, burası Türkiye.
Ne?
Orası Almanya, burası Türkiye. Anladın?
Sebep ne abi, sebep?
Sebebi mi? Sebebi işte vicdansızlık işte.
Kimde abi vicdan?
Bilmiyorum artık. Onu, onu bilmiyorum.
Nasıl bilmem? Abi vicdansızlık diyorsan kim vicdansız onu da biliyorsundur yani.
Yapanlar işte terbiyesizlik yapıyorlar. Bu paraya doymayanlar, zenginler, yapanlar onlar.
Diyor.
Garibana.
Niye bizde bu kadar yüksek abi?
Ee, üretim yok herhalde. Ben de bir tarım üreticisiyim aslında ama
Herhalde mi? Evet abi, sonra?
e, kesin kararlar mı vereyim? Ee, üretim yok. Ee, büyük ihtimalle e, artık tüketici de çok zor durumda olduğu için tüketmiyorlar.
Bir daha söyle hocam.
Tüketici de zor durumda olduğu için, yani alım gücü çok düştüğü için tüketmiyorlar.
Evet.
Böyle bir e, handikap, kısır döngü içinde gidiyoruz.
Nasıl düzelir?
Üreterek düzelir. Üreterek düzelir ve başımızdakiler giderse düzelir. Bu düşüncenin değişmesi gerekiyor. Bunu değiştirecek olan da biziz. Umarım e, önümüzdeki seçimlerde bu kararı veririz. Doğru kararı veririz.
Eyvallah, sağ ol. Çok teşekkür ederim.